Merhaba. Bir mesai bitiminde çıkmadan önce üç günde üç kilo verdiren zayıflama diyeti tarifiyle karşınızdayım. Ben uzman diyetisyen Ayfer Bozkurt. Şöyle biraz kenara çekileceğim. Görebiliyor musunuz? Ee, bu bizim üç günde üç kilo verdiren tarifimiz. Ben şimdi tek tek anlatacağım, üstünden geçeceğim. üç gün boyunca yapacağız bunu. Sabah kahvaltısında bir yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. bir iki yemek kaşığı kadar yulaf ezmesi ve bir yumurtamız var. Bunu bir kasenin içerisinde çok güzel karıştırmanızı istiyorum. Ee, bir on dakika kadar karıştırıp beklemenizi istiyorum. Böylelikle yo-, yoğurdun suyu ve yumurtanın sıvısıyla beraber yulaf iyice karışacak ve pişerken çok yumuşak olacaktır. Tavayı da şöyle bir, bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağıyla şöyle hafifçe bir yağlamanızı istiyorum. Sonra karışımınızı serin. İsterseniz ters yüz ederek, isterseniz karıştırarak pişirebilirsiniz. Yanına da bir dilim peynir koyarak yapıyoruz. Kahvaltımız bu. Kahvaltıdan sonra iki su bardağı kadar su içmenizi istiyorum. Ee, iki su bardağı suyu içtikten sonra da güzelce yulaflı o içeride midenizde suyu çekerek şişecektir ve sizi öğlene kadar tok tutacaktır. Geldik öğle yemeğimize. Ne var? Bir su bardağı kadar yoğurt var. dört yemek kaşığı kadar haşlanmış nohut ya da yarma ya da yeşil mercimeğimiz var. Bir tane kasemizi aldık. İçerisine güzelce, e, yoğurdumuzu sulandırdık, koyduk. Tek başına dört kaşık kadar nohut ya da yarma ya da yeşil mercimek de koyabilirsiniz. Toplamda dört yemek kaşığı olacak şekilde bunları karıştırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hmm, son derece pratik bir, e, öğün oluyor. Sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı gezdirmenizi istiyorum. Ve baharatlayın. Kekik, pul biber, tuz, karabiberle beraber karıştırarak tüketiyoruz. Bu da öğle yemeğimiz. Son derece de pratik bir, e, öğle yemeğidir bu aslında. Ha, bu düdüklü tencerede bunları haşladıktan sonra dörder yemek kaşığı olacak şekilde buzdolabı poşetlerine koyup dondurabilirsiniz. Tüketeceğiniz sabah, yani bu, işte bu diyeti böyle sıkıştıkça yaparsınız. Mesela işte hızlı bir kilo aldınız, hemen üç günde hızla vermeniz gerekiyor. Yapılabilir bir diyet bu. Tüketeceğiniz sabah çıkarırsınız, oda sıcaklığına gelir. Öğle yemeğinizde de bunu tüketebilirsiniz. Geldim akşama. Akşam yemeğimde ızgara ve salata tüketeceğim. Kırmızı etim yüz yirmi gram olacak. Çiğ gramaj veriyorum. yüz yirmi gram kadar kırmızı et veya yüz elli gram kadar tavuk tüketebiliriz. Ya da iki yüz gram kadar balık tüketebiliriz. Çiğ gramajlarımız bunlar. Üçünden birini tükettik. Yanında bir salata tüketeceğiz. Bu salatanın içerisinde de havuç ve mısır kullanmıyoruz. Bunu özellikle rica ediyorum. Havuç ve mısır kullanmadığımız, içinde domates, bir domates, bir salatalık ve bol yeşillik olan bir salata tüketmenizi istiyorum. Şimdi iki tane de ara öğünümüz var. Ee, bunu kuşlukta, bunu da ikindide yapmanızı istiyorum. Kuşluk vakti bir tane yeşil elma, yumruk büyüklüğünde, kocaman bir yeşil elma değil, yumruk büyüklüğünde bir yeşil elma tüketeceğiz. Özellikle yeşil elma olacak. Pektin içeriği en yüksek olan, ee, yeşil elma olduğu için.
Sonraki ara öğünde ise, ikindi vaktinde ise on iki tane çiğ badem tüketeceğiz. E, bademi tüketin ve hani görün ne kadar tok tuttuğunu. On iki tane de çiğ badem tüketeceğiz. üç gün boyunca bu diyeti yapıyoruz ve üç günün sonunda üç kilo vermiş oluyoruz. Mesai bitiminde çıkmadan son videomuzu da çekmiş olduk. Ee, beni sosyal medya adreslerimden de takip edebilirsiniz. Hiçbir boşluk bırakmadan, e, küçük harflerle D Y T Ayfer Bozkurt benim sosyal medya adresim. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Ee, orada zaten randevu alabileceğiniz numaralar ve adresler de yazılı. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yakın zamanda bir video daha çekeceğim. Ee, orada görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.